Merhaba arkadaşlar, Öncü Oyunculardan herkese selamlar. Bugün sizlere Minecraft'ı nereden indirebilirim onu göstereceğim. Ee, Minecraft'ı çoğu kişi oynamak istiyor ama yani oynayamıyor. Hunger Games oynamak istedikleri gibi. Ee, Premium Minecraft var, bunu parayla satın alabilirsiniz. Ee, ama bu yani şu dosya küçücük bir şey. Hemen indirebilirsiniz ama bunda bir üyelik falan var. Onlar için paralı para vermeniz gerekiyor onlara. Ee, ama bir de crackli Minecraft var. Şu an gördüğünüz bu. Ben size bunu nasıl indire-, indirebileceğinizi, nasıl yükleyebileceğinizi göstereceğim. Yani çok basit, normal Minecraft gibi, sadece işte para vermeyenlerin oynadığı Minecraft diyelim. Şimdi ilk önce buraya gelmeniz lazım. Şu link, e, altta vereceğim, oradan gelirsiniz. E, indiriyorsunuz bunu. Evet, iniyor. Ben inmesini beklemeyeyim. Tamam. Hı. Buradan indirdiniz ya. Ee, şöyle bir şey iniyor. Bunu masa üstüne atın. Bunu. Masa üstüne ilk önce yeni bir klasör açın. İsmi fark etmez. Minecraft dosyasının içine atın. Şimdi bu dosyanın içinde şöyle bir şey vardı büyük ihtimal. Bir de altta bir şeyler daha olabilir. Bir şey daha olabilir. Sadece bize yarayan şey bu. Bunu sürükleyin bu dosya klasöre. Hmm. Bu arada arkadaşlar sitemizi açtık. Önceki videoda da söyledim. Yine söyleyeyim. Hmm, şimdi hmm, bakalım. Bunu attınız bu dosyaya. Artık bununla bir işimiz kalmadı. Kapatabiliriz. Kapatalım. Veya silebiliriz. Evet, artık sadece işimiz bu dosyayla. Zaten yani sadece işimize yarayacak dosya da bu. Bunu açalım. Evet. Evet, ben de şu an kurulu yarısına kadar yapacağım. Yapın, next deyin, next deyin. Hmm, siz install'a basarsanız devam eder, ben basmayayım. İşte böyle iner Minecraft'ınız. Bir daha basarsanız iner. Sonra da finish'e tıklarsınız. Evet. Şimdi artık Minecraft'ınız yüklüdür. Bunu silebilirsiniz. Yani kalmasına gerek yok. Tamam. Ş-, eee, masa üstünüze şöyle bir kısa yol gelir ilk önce. Bunu açarsınız.
Evet, karşınıza böyle bir şey gelecektir büyük ihtimal. Ee, şurada Options var. Buradan Premium moda ıı, yapmayacaksınız. Buradan sadece buna tıklayın. Tıklamasanız da olur ama her zaman kalması için tıklayın. Evet, buna basıp isminizi yazın. Girelim. Evet, artık Minecraft'a girebilirsiniz. Play diyelim. Böyle yüklemeler yapacaktır ilk olduğu için. Size biraz daha yavaş olabilir. Çünkü yani ilk oynadığınızda yavaş olur. Artık böyle oynamaya başladığınızda o sorun kalkar. Evet. Tamam. Artık Minecraft'ınız hazır. Bu video çok kısa oldu biliyorum ama yani Minecraft videoları çekiyorum. Bunu hmm, Minecraft oyunu olmayıp da izlemek çok saçma. Onun için e, Minecraft'ınızın da olmasını istediğim için yaptım bu videoyu. Evet arkadaşlar, sorularınız varsa yorumları lütfen yazın. Bazı arkadaşlara teşekkür ederim. Neyse artık e, bir de dedim ya orada Style Logo in, ona tıklarsınız hemen açılacaktır. Şimdi ona tıkladım ya ben önceki şeyde açtığımda. Bakın direkt geldi. Eğer tıklamasaydım yine en baştan ismini yazmak zorunda kalacaktınız. Tamam, göz, e, her şeyi gösterdiğimi sanıyorum. İnşallah bir eksik yoktur. E, bu arada web sitemizi ziyaret edin mutlaka. Hmm, istediğiniz bazı modlar veya bazı oyunlar, değil mi? Yani oyunlar ileride çekeceğiz. Şimdiden işte şu oyunu falan çeker misiniz demeyin. İleride biz bazı oyunları da çekeceğiz Minecraft dışında. Ama Minecraft'ta istediğiniz bir modu söyleyebilirsiniz çekmemiz için, çekeriz. Evet, söyleyeceğim hiçbir şey kalmadı. Ee, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen abone olun. Ee, abonemiz herhalde yirmi bir falan. Ee, ben yani önceki videomda on iki on üçtü. yirmi bir oldu. Yani mutluyum. Ama daha fazla olursa sevinirim.